Hoş geldin Gonca.
Hoş bulduk canım.
Ne yaptın? Aldın mı Elif o kadından?
Hayır, maalesef alamadım.
Ne demek alamadım? Sebep?
Çünkü muhasebeciden aldığım para çalındı.
Çalındı mı?
Evet, kadınla buluşmaya gittim. Tam para verecektim ki bir baktım çantam boş.
Gonca sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Necdet bağırma lütfen.
Mantıklı bir şey söyle sen de o zaman.
Arzu çaldı. Eminim ben.
Arzu mu?
Evet. Kadınla buluşacağımı öğrenince yoluma taş koydu.
Eminsin yani bundan.
Eminim Necdet. Evden çıkmadan önce para çantamdaydı. Kadının yanına ben taksiyle gittim. Ya Arzu'dan başkası yapmış olamaz. O inkar etti. Ama o yaptı. Ya Erkut da beni savunacağı yerde kalktı onu korudu. Necdet, bir şey söylesene.
Hep sen mağdursun değil mi Gonca?
Nasıl yani?
Sana inanmıyorum. Yalan söylüyorsun.
Necdet bak yemin ediyorum.
Yeter! Daha fazla dinlemek istemiyorum seni. Önce karşıma geldin para istedin. Şimdi de karşıma geçmiş para çalındı diyorsun. Gonca sen beni keriz mi sanıyorsun?
Necdet bak ben doğruyu söylüyorum.
Yeter dedim. Yeter! Artık dediklerinin hiçbirine inanmıyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Acil dedin, hemen atladım geldim.
İyi yaptın. Ne alırsın?
Hiçbir şey.
Peki. O zaman hemen konuya giriyorum.
Dinliyorum.
Gonca çok zor durumda.
Zor durumda derken?
Maddi olarak. Paraya sıkışmış.
Çok sevgili babacığım. Parasız mı bırakmış yani? Anlamadım.
Galiba. Ben de bilmiyorum. Dün telefonda konuşurken duydum. Birinden yüklü miktarda borç para istedi. Bunun sebebini ben de merak ediyorum doğrusu.
Benden ne istiyorsun peki?
Gonca'ya küçük bir iyilik yapmanı. Belki sana sebebini söyler.
Nasıl bir iyilik? Anlamadım.
Nedir şimdi bu?
Gonca'ya yapacağın iyilik. Bu paraları Gonca'ya vereceksin.
Allah kahretsin. Resmen kandırdı beni. Tek bir lafına çocuk gibi inandım. Bir de geçmiş karşıma bütün parayı çaldırdım diyor. Ne işler çeviriyorsun Gonca sen? Ne işler çeviriyorsun? Arzu söylemişti. Demek ki haklıymış.
Gonca kasanın açılmasını istemiş. Erkut da sen olmadığın zaman kasayı açamayacağını söylemiş. E Gonca tabii vermiş, veriştirmiş. Erkut'un bayağı canı sıkılmıştı. Yani dün bir, bugün iki. Senin iznin olmadan kasayı açmak istemesi büyük cüret. Ben sen yanlış anlama diye bir şey söylemedim. Ama sen gittiğinden beri gözünü para hırsı bürüdü. Hayır, bence büyük hadsizlik. Ama bu kız çiftlikteyken de böyleydi. Kim olduğuna, nereden geldiğine bakmadan evin oğluna yazıyordu. Ya sen kimsin yani? Sen kimsin de Selim sana bakacak? Emiroğulları'nın küçük varisi. Seninle ne işi var? Zaten o sevdiği falan da yoktu. Tek derdi evin hanımı olmaktı. Başından beri servet düşkündü zaten bu kız.
Demek her söylediğin yalandı Gonca ha? Belki Elif bile hayatta değil. Belki sırf benden para koparabilmek için böyle bir dolap çevirdin. Allah kahretsin. Ha! Nasıl göremedim ben bunu?
Para ne güzel şey değil mi? İnsan elinden bırakmak istemiyor.
Şimdi ben bu paraları Gonca'ya vereceğim. O da niye ihtiyacı olduğunu bana söyleyecek. Emin misin?
Evet. Sen paraları ver. Zaten o zaman onun kahramanı olacaksın. O da sana sebebini söyler nasılsa.
Peki. Verelim bakalım.
Tamam. O zaman hemen Gonca'yı ara. Ee, bugün saat altıda Beykoz Meydanı'ndaki Duru Kafe'nin orada olsun.
Neden özellikle orası?
Çünkü Erkut orada fotoğraflarınızı çekecek.
Fotoğraf mı? Nasıl yani?
Şöyle yani. Kafede Gonca ile buluştuğun zaman ona biraz samimi davranacaksın. Ne bileyim elini tut, kulağına bir şey fısılda, saçını düzelt. Erkut da bu sırada sizin samimi fotoğraflarınızı çekecek. Sevgiliymişsiniz gibi.
Sevgiliymişiz gibi. Yok ya.
Ne diyorsun sen ya? Hı? Hani anlaşmıştık? Hani Gonca samimi davranacaktın?
Ya tamam da fotoğraf falan. Neden arkamda delil bırakıyorum ki? Hem fotoğraflar babanın eline geçerse ne olacak? Gebertir beni.
Babamdan bu kadar çok mu korkuyorsun? Adam içeride sana ne yapabilir ki?
Arzu, babanı tanımıyormuş gibi konuşma.
Serdar, saçmalama. Adam hapiste senin kılına bile zarar veremez. Hem diyelim ki şansı yaver gitti de dışarı çıktı. O zaman biz çok uzaklarda olacağız. Yeni hayatımıza başlamış olacağız. Sen, ben ve kızımız. Tamam mı? Kabul ediyor musun?
Tamam.
O zaman bir tek Gonca'yı aramak kalıyor.
Necdet bana nasıl inanmaz? Ya yalan söylüyorsun diye bağırdı resmen ya. Her şeyi elimi yüzüme bulaştırdım işte. Of Allah'ım, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Serdar?
Gonca, nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sen?
Sesin kötü geliyor. Bir sorun mu var yoksa?
Yo, yok bir şey.
Gonca bak bir şey olmuş belli ki. Yine rahatsız mı ettiler seni?
Hayır hayır, öyle bir şey değil.
Ya ne peki? Anlatsana. Belki yardımım dokunur sana.
Sağ ol ama...
Üzülmüşsün işte belli. Moralin de bozulmuş. Merak ettim şimdi bak. Buluşalım ister misin?
Yani bilmem ki.
Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bak yoksa bütün gün aklım sende kalacak. Bugün saat altı gibi Beykoz Meydan'daki Duru Kafe'de buluşalım. Seni orada bekleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Sana güvenebileceğimi biliyordum.